Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda daha önce modelini kurup modelleştirme analizini tanımlamış olduğumuz iki katlı taşıyıcı sistemi betonarme çerçeve bina modelinin kiriş kolon birleşim bölgesi güvenliği kontrol edilecek. Bunun için gerekli olan işlem adımları anlatılacaktır. Kolon kiriş birleşim bölgesi güvenliği için Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği'nde kuşatılmış, kuşatılmamış birleşim olmak üzere iki farklı şart kontrol edilmekte. Bununla ilgili olarak kolon kiriş birleşim bölgesi için kesme kuvveti 1.25 FYK artı AS1 artı AS2 eksi V kol olarak hesaplanmakta. AS1 ve AS2'ler bu birleşim bölgesinde AS1 kiriş üst donatısını, AS2 ise kiriş alt donatısını temsil etmektedir. FYK çeliğin karakteristik dayanımı ve kol ise düğüm noktasının üstünde ve altında bölüm 4, yani diyelim ki doğrusal elastik analiz yöntemlerinden elde edilen, hesaplanan kolon kesme kuvvetlerinin küçük olanı olarak, yani VA ve V'nin minimum değeri olarak formüle yerleştirilmektedir. Kolona saplanan kirişlerin X ve Y yönünde diyelim ki deprem doğrultusu yönünde incelediğimizde kuşatılmış ve kuşatılmamış birleşimin tanımı burada önemli. Kuşatılmış birleşim koşulu için deprem doğrultusu yönünde kirişin uzunluğu BV1'in ve BV2'nin kolon genişliğinin 3/4'ünden büyük olması durumu. Depremin yönünün şu yönde olması halinde ise diyelim ki Y yönünde BV3 ve BV4'ün H'ın 3/4'ünden daha büyük olması durumu kuşatılmış birleşim koşulu olarak ele alınmaktadır. Bizim buradaki modelimizde kolonumuz 40'a 40, kirişimiz ise 30'a 60, yani BV4, BV3, BV1 ve BV2'lerimiz 30 santim, BVH 40 santim. Bu durumda birbirine eşit çıkmakta kuşatılmış birleşim koşulu için. Ancak kolonumun 4 ucundan BV3, BV4, BV1 ve BV2'nin hepsinin bu durumu sağlamış olması gerekir. Bizim modelimizde şu birleşim bölgesini düşündüğümüzde şu birleşim bölgesinde şu X doğrultusunda bir kirişimiz, Y doğrultusunda bir kirişimiz var. Bunlar şartları sağlıyor ancak diğer yönlerden birleşen kirişlerimiz yok. Bu durumda bizim modelimiz kuşatılmamış birleşim olarak gösterilmekte. 8 nolu düğüm noktası için birinci kat S14 kolonumun üst uç kesme kuvveti gerekiyor V kolon hesabı için. İkinci katta da S16 kolonumun alt uç kesme kuvveti gerekiyor. S14 ve S16, şu S14 ve S16 kolonlarının alt ve üst uçlarından minimum olan değerimiz bölüm 4'e, deprem yönetmenindeki bölüm 4, diyelim ki mod birleştirme yöntemiyle yapılan analizlerden elde edilen kesme kuvvetlerinden şu ikisi için minimum olan değer bizim V kol değerimiz olacak. Bu durumda S14 kolonun üst uç kesme kuvveti değerini bunu elde etmemiz gerekir öncelikle. S14 kolonun üst uç kesme kuvveti için X yönünde hesap yaptığımızda yine EX'in artı 1, EY'lerin 0.3 katsayılarıyla çarpılmış olan kombinasyonlarını dikkate alıyoruz. S14'ün üst ucu olduğu için 2.7 metreye göre filtreleme yapıyoruz sistem üzerinden aldığımız Excel dosyasını. X yönünde V2 kesme kuvvetleri kontrol edilir. Buradan 62.44 S14'ün üst uç kesme kuvveti. S16'nın alt uç kesme kuvveti için ise yine 0.3 metre koordinatına göre filtreleme yapılır. V2 değeri elde edildiğinde burada da 85. Minimum olan kesme kuvvetimiz 62.44. V kol 62.44. Birleşim bölgesine geldiğimde 8 nolu düğüm noktası Şu kısım kuşatılmamış birleşim. Şurayı kuşatılmamış olarak kuşatılmamış. Şurayı da kuşatılmamış dediğimizde şura bir çarpı olmalı. Şunların hepsi 1, hepsi 1 olmalı formülde. Kuşatılmamış birleşimde 1 çarpı BJ çarpı H kök FCK. FCK beton dayanımı C25'te. BJ dediğimiz durum BV1 B'den büyük, BV2 B'den büyük ise BJ B'ye eşittir. BV1, BV1'imiz neydi? 30. BV2'miz 30. B kolonumuz 40. İkisi de B'den küçük olduğu için BJ değerimiz B1 ve B2 minimum olanının iki katı olur. B1 değerim burada kirişim kolonuma tam orta noktadan bağlanıyor. Bu durumda 20, 20, 20'nin iki katından BJ 40 olur. Şurada BJ yerine 400 yazacağız milimetre cinsinden.
V değerim 1.25 FYK AS1 AS2. Eğer kolonum X yönündeyken köşe bir kolonsa köşe kolon olması durumunda AS2 0 alınmalıdır. Yani kirişin üst donatı AS1 değerini alırız. AS2 0 olarak kabul ederiz. 1.25 FYK çarpı AS1. 1.25 FYK S420'yi kullanmıştık. C59 hücresine de AS1 üst donatı alanım 3 fi 20 idi. 942 milimetreydi. Milimetre kareydi. Eksi V kol diyoruz. V'yi 432 kilonewton olarak elde ediyoruz. Kuşatılmamış sınır değerimiz ise 1200 kilonewton. Bu durumda 8 nolu düğüm noktasında birleşim bölgelerinin kesme güvenliği kontrolü sağlanmış oluyor. 7 nolu düğüm noktasına baktığımızda 7 nolu düğüm noktası şu aksımız. X yönünde kirişler karşılıklı, ancak Y yönüne baktığımızda diğer uç kirişle sarılmadığı için kuşatılmamış birleşim diyoruz. Kuşatılmamış birleşim yine 16 nolu düğüm noktası da kuşatılmamış birleşim. Kuşatılmamış birleşim olduğunda 1 çarpı BJ çarpı H çarpı B çarpı H çarpı BC çarpı H çarpı kök FCK. H değerim 600'dü. B değerim de akslarım ortalandığından 30 santimlik kirişim, 40 santimlik kirişim orta noktasına bağlandığında 20, 20, B1 20, B2 20 olur. B1 ve B2 20 ise zaten birbirlerine eşittir. Minimum olanın iki katı alınır. BC 40 olarak elde edilir. H değerim de 40. Çünkü kolonum 40'a 40'tı. Şuradaki şu değeri de düzenlersek 400.
400, 400. 432, 605, 432 bunlar da kuşatılmamış sınır değer 800 kilonewton'dan küçüktür. Kontrol sağlanmış oluyor. Kiriş kolon birleşim bölgesi güvenliği konusu da bu videoda anlatılmış oldu. Videoyu burada noktalıyorum. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.